Dubai Cityscape Global iki bin on beş gayrimenkul fuarı devam ediyor. Bugün ikinci günü ve biz röportajlarımıza devam ediyoruz. Şu anda fuarda West Side proje e, ofisinin e, projesinin e, standında bulunuyoruz. Yanımızda Erhan Ünal Bey var. Kendisinden fuarla ilgili değerlendirmelerini alacağız. Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
E, West Side'ı getirdiniz buraya.
Evet.
E, nasıl gidiyor? Fuardan beklentileriniz neler? Bugün ikinci günü. Umduğunuzu buldunuz mu?
Evet. Ee, biz daha önce zaten projemizin tanıtımını Cityscape fuarında yapmıştık. Buraya ikinci katılımımız. Ee, fuar iyi gidiyor. Ee, genellikle acente ağırlıklı. İşte görüşmelerimizi yapıyoruz. Ee, İstanbul'a davet ediyoruz. Ee, onun haricinde bu daha önce satışa çıkmadığımız iki tane koru bloğumuz var. Koruya bakan iki bloğumuz. Onlarla ilgili görüşmelerimizi yapıyoruz. Talep topluyoruz. Ee, şu an için memnunuz fuardan.
Bir projeyle ilgili genel bir bilgi alabilir miyim sizinle? Yani geçen yıldan bugüne kadar e, büyük bir proje çünkü. Ne kadarı satıldı, ne kadar daha satılmayı bekleyen var?
Tabii ben en baştan size söyleyeyim. Ee, proje bin yüz elli beş daire yüz on altı dükkandan oluşuyor. Ee, İnşallah teslim tarihi iki bin on yedi Mart. Ee, hemen Beylikdüzü'nde E beşe sıfır, metrobüs durağına sıfır konumda. Ee, yetmiş dört bin metrekare arazi üzerinde. Ee, on beş bloktan oluşuyor. Ee, şu ana kadar altı yüze yakın konut, otuz beşe yakında e, dükkan satışı yapıldı. Ee,
Yüzde kaçı tekamül ediyor bu?
yani metrekare olarak bakarsak yüzde elli beşlere falan geliyor.
Peki Erhan Bey, e, buraya tabii Orta Doğu, Araplar bizim için önemli.
Toplam metrekare üzerinden.
O, e, iyi bir talep var ve Türk inşaat firmaları da bu anlamda elinden geleni yapıyorlar. altmış küsürün üzerinde firma katılımı var.
Evet.
E, burada satışlar genelde e, bireysel anlamda mı, siz ajansla yaptığınızı söylediniz. Nasıl yürüyor tam olarak? Yani ajans, buradaki ajanslarla mı yapıyorsunuz anlaşmaları ya da yatırımcıları onlar mı getiriyor, yoksa burada bireysel yatırımcı da var mı fuarda?
Ya özellikle daha önceki tecrübemizde bize gösterdi ki özellikle Dubai'deki Cityscape fuarında daha çok ajanta ağırlıklı. Tamam, bireysel müşteriler de gel- geliyor ama e, bunun sayısı çok az. E, Ajanta ağırlıklı. Bu ajantalar geliyorlar. Burada projemizi inceliyorlar. Daha sonra İstanbul'da görüşmeler, projenin kendi yerinde görüşmelerimizi yapıp oraya müşterilerini davet ediyorlar. Ona göre e, iş ilişkimiz devam ediyor. Ama e, bundan sonra Kuveyt'e katılacağız. Zannedersem Kuveyt'teki fuarda daha çok bireysel müşteri ağırlıklı olmasını bekliyoruz.
Peki e, şunu sormak istiyorum size. Şu anda e, Türkiye'deki bu siyasi belirsizlik, e, yabancılar üzerindeki e, etkisiyle ilgili neler düşünüyorsunuz?
Yani şöyle, özellikle Körfez bölgesi ülkeleri üzerinde çok etkili olduğunu düşünmüyorum. Yani tabii illaki etkisi vardır ama Körfez bölgesi ülkelerinde o kadar e, etkili olmadığını düşünüyorum ben. Çünkü e, Türkiye'de her ne kadar bir kötü durum dahi olsa e, birçok Körfez ülkesinden daha demokratik, daha hukukun daha sağlam oturduğu bir ülke. E, bu da devam edecektir. E, ama tabii ki de e, her bir kötü olayda, dış basına her bir kötü olayın yansımasında bu da e, bizim satışlarımızı olumsuz etkiliyor yani.
Ama yine de diyorsunuz ki e, Arap yatırımcı Türkiye'ye güvenmeye devam ediyor. Türkiye'nin geleceğine güveniyor.
Tabii ki de güveniyor. Yani Arap yatırımcı e, Türkiye'de bir kere kendini rahat hissediyor. E tabii bunda e, şeyin de etkisi var. E, son günlerde döviz kurunun artmasıyla da çok e, doğru orantılı. E, ben devam edeceğim. Körfez bölgesindeki yatırımcının Türkiye'ye, özellikle de İstanbul'a ilgisinin devam edeceği kanaatindeyim.
Yeni proje olacak mı? Şu anda çalıştığınız üzerinde.
Yani şu an zaten e, biz M E S Şirketler Grubu olarak iki tane otel projemiz var. Eyüp'te Monroe projemiz var. Westside'de ortaklığımız var. E, buradaki diğer firmaların da e, kendi projeleri devam ediyor. Yani şu an için yeni bir proje açıklamayı düşünmüyoruz.
Peki, teşekkür ederiz. Sağ olun. Başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.